Minişler yeni okulun ilk günü. İyi seyirler. Ay bugün Türkçeden sözlü vardı değil mi? Evet, sözlü vardı. Ne olacak şimdi? Çalıştın mı sen? Ama ne çalışacağım? Sonuçta hoca sorunca aklıma gelecek. Bence kötü bir şey yapmışsın. Ben çok çalıştım. Matematikten de sözlü olacak ama o bir hafta sonra Perşembe günüymüş. Ha. Ay matematik sözlüsünde hiç iyi olacağımı sanmam. Ay sen bir de bana sor. Hoca geliyor, hoca geliyor, sessiz olun. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Oturabilirsiniz. İşi çok uzatmıyorum. Ben sizin hem Türkçe öğretmeninizim hem de sınıf öğretmeninizim. Bir durum olduğunda gelip bana söyleyeceksiniz. Biliyorsunuz artık ilkokul değilsiniz. Tek bir tane öğretmeniniz olmayacak. Türkçeden sözlü yapacağım bugün. Hemen yoklamayı alıp sözlüğe başlayacağım. Sözlüde neler çıkacak derseniz çocuklar 4. sınıftan da konular çıkacak. 5. sınıftan da konular çıkacak. Hemen başlıyorum yoklamayı almaya. Şeker burada. Okya burada. Evet. Simli burada. Altın burada. Renkli burada. Pamuk şekeri burada. Yosun burada. Lola burada. Siliki. Siliki. Roller. Siliki roller. Burada burada. Yavrum yok yazacağım seni. Niye cevap vermiyorsun? Madalya burada. Lola burada. Papuş burada. Beyaz gül burada. Avokado burada. Vanilya burada. Madame Pom burada. Milka Mark burada. Mırnaf burada. Prenses burada. Herkes burada. Tamam. Sözlüğe başlıyorum. Çocuklar ilk olarak ben size ne soracağım? Bu arada yoklama sırasına göre gideceğim. İlk olarak size diyeceğim ki gerçek anlam mı, mecaz anlam mı, yan anlam mı, terim anlam mı? Bu tür cümleler. İlk şeker gelsin. Ben geliyordum zaten yoklamada ilk ben varım. Yosuncuğum kuyruğunu çeker misin? Çek. Çantanı çeker misin? Bence de. Geldim öğretmenim. Heh, aferin yavrum. Söylüyorum. Anneannemin kulakları iyi duyamıyordu. Gerçek anlam mı, mecaz anlam mı, terim anlam mı, yan anlam mı? Gerçek olması lazım hocam. Doğru. Aferin sözlüğün 100. Bir soruyla sözlüğü 100 kaptım ha. Altın gelsin. Geldim öğretmenim. Evet hemen soruyorum. Dün kaybettiği kitabı kantinde bulmuş. Gerçek. Hadi hangisi olacak? Gerçek olacak herhalde. Herhalde mi? Tabii ki de gerçek. Hadi geç, seninki de 100.
Evet, sırada kim varmış? Yosun. Yosun gelsin bakalım. Hey, ben geldim. Tabii hocam, sorabilirsiniz. Onunla çok ağır konuştum bu sefer. Gerçek olacak. Hayır yavrum. Yanlış söyledin. Böyle ağır ağır torba taşıyormuş gibi, yük taşıyormuş gibi ağır bir şekilde mi konuşacak? Mecaz olacak yavrum, mecaz. 0. Aa. Evet, hemen devam ediyoruz. Mağaranın ağzı çok dardı. Şimdi mağaranın ağzı çok dardı, pamuk şekeri. Mecaz anlam. Yanlış, yan anlam olacak. Yan anlam mı olacak? Hocam nasıl yan anlam oluyor? Mağaranın ağzı çok dardı, yan anlam olacak yavrum. Çalışmadınız mı hiç? Tamam hocam, sustum. Evet, hemen devam ediyoruz. Bakalım sırada kim var? Madalya. Geldim öğretmenim. Fen dersinde ışık deneyi yaptık. Terim anlamı olacak. Aferin. Evet, sırada bakalım Papuş var. Papuş gel. Bu sırayı da böylece bitireceğiz. Cesaretimin kırılmasına sebep oldu. Hangisi? Mecaz. Aferin. Tamam. Şimdi ikinci sıraya geleceğiz. Bakalım. Madame Pom. Evet, Madame Pom. Geldim hocam. Caddede keskin bir koku vardı. Biraz daha düşünürsen sıfırı basacağım yavrum. Gerçek. Nasıl gerçek? Neden yani? Çünkü öğretmenim. Çünkü ne yavrum? Çünkü gerçek. Hayır, mecaz olacaktı. Caddede bıçak gibi keskin bir şey mi var yavrum? Geç bakayım, niye çalışmadın? Sırada evet, Madame Pom'dan sonra Minka Mark varmış. Geldim hocam, sıkıntı yok, sorabilirsiniz. Ressam paletini ve boyalarını topladı. Terim anlamı olacak. Aferin. Hı. Bakalım sıcak çay içimizi ısıtmıştı. Buna da mırnav geliyor.
Sıcak çay içimizi ısıtmıştı. Gerçek anlamı hocam. Aferin, sana da 100 verdik. Şimdi evet bakalım. Öznel nesnellere geldik çocuklar. Öznel nesnel soracağım biraz da size. Evet, sırada kim varmış? Prenses. Prenses ben değilim hocam. Benim. Tamam. Evet. Ben sana buradan sorayım. Gel bakayım prensesciğim. Prenses. Sana da bu gelecek. Kuşlar kanatlı hayvanlardır. Öznel mi nesnel mi? Nesnel. Aferin. Evet, sırada Okya. Geldim hocam. Evet, ikinci. Gökyüzünün rengi mavidir. Nesnel hocam, bundan kolayı mı var? Aferin sana da. Ay oturamadım. Evet, sırada Simne. Geldim hocam. Evet Simneciğim. Sana ne gelecek? Sabahları kuş sesleriyle uyanmak güzeldir. Nesnel. Ne nesneli yavrum? Siz 4. sınıfta öğrenmediniz mi? Öznel bizim kendi yargımızdır. Nesnel de yani kesin kesin bir şeydir. Yani gerçek olan bir şeydir. Tamam öğretmenim, özür dilerim. 0 aldın, 0. Öznel alacaktı. O seviyormuş mesela kuş sesleriyle uyanmayı. Kimisi sevmez, kimisi sessiz bir şekilde kalkmak ister belki. Değil mi? Bu en sevdiğim tatlıdır. Kim gelecek? Buna da renkli gelecek. Bu en sevdiğim tatlıdır. Gel. Bu en sevdiğim tatlıdır, öznel olacak. Aferin. Zaten soruda belli. Sırada Siliki. Gel bakayım. Geliyorum hocam. Evet Siliki'cim. Bakalım. Televizyonumuzda 21 kanal var. Nesnel hocam. Aferin. Lola gelsin. Geldim hocam. Başka? Sarabilirsiniz. Evet. Bakalım. Dün gece 20 soru çözdüm. Öznel. Hayır, nesnel. Sen de yanlış yaptın. O arkadaki sarı kutu ne bakayım? <laughs> Hiçbir şey öğretmenim. Hiçbir şey. Ay slime'ını görecek hoca. Niye getirdin okula? Her neyse. Devam ediyoruz. 3 kişi kaldı zaten. Vanilya.
Geldim hocam. Evet. Bugünkü sınav çok kolaydı. Hocam öznel, aferin. Beyaz Gül geliyor. Evet. Yüz ölçümü en büyük şehir Konya'dır. Nesnel, aferin. Sana da bir şey soracağız. Öznel nesneler bitmiş. Bakıyorum. Ha. Sana çok birazcık zor, birazcık kolay bir şey sorayım. Evet, soruyorum. Ağız birliği etmek. Hangisi yavrum? Değer kaybetmek mi? Çok sinirlenmek mi? Bir olaydan iki sonuç elde etmek mi? Bir konuda anlaşarak aynı konuşmak mı? Cömert olmak mı? Bir şey üzerine çok düşünmek mi? Ağız birliği etmek. Bir konuda anlaşarak aynı konuşmak. Evet yavrum, aferin. Peki çocuklar. Çoğunuz güzel çalışmış. Çoğunuz 100 aldınız. Bazıları çalışmamış. Onlar 0 aldı çocuklar. Evet. Bugünlük bu kadar. Bir çıkabilirsiniz. Ay, ay çok yoruldum. Hadi çıkmadan önce Lola slime'ını gösterecek bize. Slime var bunda. Açıyorum. Durun bakayım, açayım. Bakın. Bakın bunu bizim oradaki kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Bu çok güzel. Ay ben de almak istiyorum. Ya bizim orada aşağıda hani bir bakkal var ya. İşte onun karşısındakinden aldım. Bizim orada da var o slime'lardan. Sulu göz o değil mi? Evet evet, sulu göz. Böyle uzamıyor onlar ama. Ben kendim yapmayı tercih ederim. Bizim kırtasiyede slime tutkalı satılıyor. Onun yanında da temizlikçi var. Orada da boraks satılıyor. Alırım ben, yaparım. Ay benim hiç öyle şeylerle işim olmaz. Gel bir kere dokun bari. Ay çok cıvıktır o. Ay bir bakmak istiyorum ben. Ay ne kadar güzel. Kuyruğumu sokacağım. Böyle yapabilir miyiz? Ya bir şey olmaz, yapabilirsin. Dur. Hemen elime alacağım. Çok merak ettim. Oy. Au, abo. Bu nasıl bir şey böyle? Slime'ın içine girmeyi kim istiyor? Akıyor bu, akıyor. Ay dokunamadık da. Ay çok güzelmiş. Ben de alacağım o zaman.
Ay sadece bir kere tırnağımı dokundurup çekerim. Başka da bir şey yapmam. Sen bilirsin. Ay, hiç güzel değilmiş. Hadi ya çıksanıza siz. Aa, eve gitmek varken slime'la oynuyorlar. Heh, hadi bakalım görüşürüz. Ay kucağa bak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.